Merhaba arkadaşlar, ben Emre, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Team match, let's go.
Ambarda ortalığın kaynatmaya, içinden geçmeye. Bakalım bizleri neler bekliyor. Severek izleyeceği bir video olur umarım diyorum. Ve aksiyona şu bir daldım.
The blue team has scored for the first time!
Aksiyondayız, aksiyondayız. Aksiyon, aksiyon, aksiyon.
Expired!
Şu iki. Çok güzel.
Reloading! Cover me! Clear!
Aa! Harbi harbi bak. Şansa bal aldım ha. Harbi diyorum, şansa bal aldım. Yok mu bir AWM şurada?
Kill! Enemy down!
Ama yandan geldi. Ama sen neden yandan geliyorsun?
Nice shot! Cover me!
Şunu alırsam ortalığı karıştırırım. Mermisini alamadım onu da ya.
No mercy!
Çanta niye açılır anlamam ki. Çanta niye açılır harbi harbi anlamam ya.
The blue team is in the lead.
Dead! Clear!
Allah!
Reloading!
Groza'yı çeken geliyor, çeken geliyor, çeken geliyor.
Killing spree for the blue team!
Aa! Ben onu nasıl öldüremedim ya? Harbi diyorum, ben onu nasıl öldüremedim? Lafi Buğra yayınımızı coşturmaya gelmiş. Hoş geldin abim. Lafi Buğra'dan tam bakalım kapanışı kaçta yapacağız? Ben nasıl öldüm ya? 69 tane meşale gelmiş. Teşekkürler abim, kesene bereket. Cansın. YouTube'a da buradan mesaj vermiş oldu.
Expired!
La Buğra abicim, o zaman bu vuruş senin için gelsin demiştim ama olmadı ne yazık ki. Ne yazık ki olmadı. Bak onu canını aldım, çaldırmam. Onu çaldı.
Enemy down!
Onu çaldırmam ama.
Cover me! Expired! Great! You're about to win!
The red team doesn't have a lot of time left.
Öleceğim.
Cover me!
Enemy down.
Aldım. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Reloading. Kill.
Killing spree for the blue team!
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Enemy down.
Çok güzel, çok güzel. Aa, mermim bitti de. Son kill'i bana salın ne olur.
Blue team victory.
Al sana bombayı. Maalesef olmadı. Ama ne yapalım. MVP TeKaptan 17 kill. Teşekkürler. Bir videonun daha sonuna geldik. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarıma yorum like atmayı unutmazsanız beni çok sevindirirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ayrıca canlı yayınımıza gelip oradan da destek verebilirsiniz. Nimo TV'den linkini de videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.